Sen aptal mısın? Hocam niye durduk yere <laughs> hakaret ediyorsunuz? Sana hakaret değil. Ben aptal yerine konmakla, aptal yerine konmaktan keyif almak ya da alışmak, bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi insanlar sizi aptal yerine koyar. Nerede koyar? Birincisi siz izin verirseniz koyar. İkincisi aptalsanız koyar. Ha tabii ikincisi bu. Üçüncüsü de şu. Siz ne kadar izin veriyorsunuz? Yani bazen de sizin işinize gelir. İşte aptala yatayım, oradan ben bir avantaj sağlarım. Av gibi gözükeyim, avcı olurum falan. İnsanların sizi aptal yerine koyabildiği alanlar para, ilişkiler, kariyer. Ki kariyerde şöyle, yani iş arkadaşlarınız da aptal yerine koyabilir, patronunuz da. Terfi edeceksin. Sen seneye terfi edeceksin ya. Şş, rahat ol. Sürekli o seneye bitmez. Seni kendinin müdürü yapar. Sürekli <laughs> terfi alırsın ama aynı maaş, aynı yer. Beni aptal yerine koyan insanlara özellikle son 5 senedir diyelim, 10 senedir dönüp baktığım zaman şunu görüyorum. Ben izin vermişim. Yani birisi beni aptal yerine koyabildiyse ben izin vermişim. Birkaç şekilde izin vermişim. Vaktim olmamış. Yani Doğu cephesiyle ilgilenemezsin de Batı cephesinde savaşırsın ya. Doğu cephesinde de bir şeyler. Burası bana emanet. Güvende sen rahat ol. Ama orayı çökertir, mahveder. Dolayısıyla Osmanlı padişahlarında da bu hata vardı. Valiler atardı. O valiler orayı içini boşaltırdı. Osmanlı'da aman boşver gidip savaşmıyoruz ki en azından. Yani biz eğer petrolleri kaybettiysek Osmanlı padişahlarının bu vizyonsuzluğu ve tembelliği ve hımbıllığı yüzünden kaybettik. Ve vizyonsuzluğu. Dolayısıyla sen eğer ya aman canım ne var aptal yerine koysun, o kendi kendine zarar verir. Kaybedeceği ben olurum. İnsanların çok da umurunda değilsiniz. Yani ya aptal yerine konduğunu anlarsa, o uyanırsa bir daha bizimle görüşmez diye bakmıyor. Bu eşeğe 2 kilometre bineyim sonra başka eşek bulurum diyor. Yani beni eşek yerine koyarlarsa beni kaybederler diye düşünüyorsun ya, umurlarında değilsin. Sana biner biner biner, ineceği yer gelince başka eşek bulur. Dışarıda eşek mi yok? Haluk bir eşek var, onun gibi 100 tane, 1000 tane, milyon tane eşek. Peki aptal yerine konduğunuzu nasıl anlarsınız? 1.
İki kere aynı şeyi istedin ve yapılmadıysa, üçüncüde de suratına gülerek ya <laughs> alır alır sen devam et yapıyorsa. İki, hesabı sen ödüyorsan. Hocam bir yemeğin fiyatıyla mı? Öyle değil arkadaş. Sırf yemek masası o da var işin içinde. Bir şeyleri yapıyorsunuz, ediyorsunuz, bütün hesabı sen ödüyorsun. İş yerinde, okul hayatında, bütün toplantının başarısızlığını ihalesi sana çıkıyorsa ve hesabı sen ödüyorsan o başarısızlığın, sen aptal yerine konuyorsun. Muhtemelen de aptalsındır. Neyse ki aptallık kalıcı bir şey değil. Yani şöyle bir silkenince, yüzüne biraz su vurunca, uyanınca geçer aptallık. 3. Aşkım tabii ki çok seviyorum ya. Ben seni sevmez miyim? Ölüyorum sen diye. Bir iki gün geçer ya da bir ay geçer, iki ay geçer. Bakarsın ki artık sevmiyor. Umurunda değilsin. Arar sitem edersin salak gibi. Dersin ki ya böyle, ya tabii ki seviyorum. Aa bebeğim tabii ki. Aa, o. Bir ay geçer sevgi dilenirsin. Daha önce size borçsuz yaşamda anlatmıştım ya. Kendi paranın dilencisi olmak. Kendi sevginin dilencisi olmak da işte o kadar aşağılık bir şeydir. Sen aptalsındır. Dolayısıyla yeterince aptalsan iki gıdım sevgi için ellerini açıp dilenirsin. Burada aptal yerine konmayı hak ediyor musun? 1, 2, 3'ten sonra uyanmıyorsan evet. Bir başka aptal yerine konma. Aile içinde. Maalesef bu da yaşanır. İki çocuk, üç çocuk varsa bir tanesi mutlaka maalesef aptal yerine konur. Çünkü günümüzde ailelerde şöyle bir sorun var. Eskiden de vardı bu. Ya bu büyük olan iyi de öteki biraz sorunca ama biz hepinizi eşit seviyoruz. Yalan maalesef. Yani 3 tablo yaparsan bir tanesi daha güzeldir senin için. İkincisi o birinciye göre, üçüncüsü 4-5 umurunda değildir. Anlatabildim mi? Peki bir insanın seni aptal yerine koyduğunu anladığında ne yapman lazım? Yani bakıyorsun seni geri zekalı yerine koyuyorlar. Embesil yerine koyuyorlar. Bir, ilk önce şunu ifade etmelisin. Çok açıkça. Ya bak, bunları yapıyorsun ağrıma gidiyor. Yani farkındayım. Aptal değilim. Ben seni seviyorum, hatırın var. Katlanırım bir kere daha. Ama son bir kere daha. Ha, o son bir kere daha iyi dedikten sonra bir daha yaptığına katlanmaya devam ediyorsan sen aptalsın. Senden daha aptalı da yok. Birazdan aşağıya da yazarsınız. Ben aptalım hocam. Neleri yutmadım ki diye.
Dolayısıyla çizgini çizmen lazım. Bir başka aptal yerine konmanı engelleyecek yöntem, karşı tarafa bunu bir hikaye anlatarak, başkasının başına gelmiş gibi anlat. Korkaksan böyle yap. Çünkü direkt söylemeye bazıları çok cesur değildir. Üçüncü yöntemse kendi tuzağına kendini düşür. Mesela o seni salak yerine koyuyor ya, 3 hafta sonra ödevinin yapılacağına emin. Ya da ay sonunda senin ona ödeme yapacağına emin. Hiç işte verdiğin projeyi yapmıyor, ay sonunda da bekliyor diye. 3 hafta sonra ödevini verme. Öyle kalsın şey gibi. Göz gibi kalsın. Kanka benim ödevi sen yapıyordun. Ya yapamadım sorma, nasıl hastalıklar falan. Kendimkini bile yapamadım. Öyle kalsın. Bak sana eğer stepne muamelesi yapıyorsa lastik patladığında sen de patlak stepne ol. Geçme. Gitmesin arabası. Bizim toplumda maalesef keriz yerine koymak, kendini akıllı sanmak bir hastalık. İyilik yaptığın zaman aptal sanıyorlar. Bir yıl aynı iyiliği yapıyorsun. 2-3 yıl aynı iyiliği yapıyorsun. Ya salağa bak ya. Allah'ım biz bunu ne sömürdük, ne emdik. Su kuyusu gibi, artezyen kuyu, petrol kuyusu gibi pompaladıkça veriyor. Kuyu bir gün kurumazsa seni pompalayan çok olur. O pompalar arkadaşını da çağırır. Lütfen insanlarla yemek yediğinizde her seferinde hesabı ödüyorsanız keriz olduğunuzu anlayın. Hocam yapmayın, cömertlik denilen yok yok, bu devirde yok. Bu devirde bir veriyorsan bir alacaksın. Ha para olarak veriyorsan para olarak alman şart değil. Saygı sevgi olarak alacaksın. Ama ya çok seviyoruz seni. Benim bir arkadaş grubum vardı. Biz yemeğe çıkıyorduk. Hep de benim ofisin oraya geliyorlardı, yemek yiyorduk. Ya Haluk senin buranın pilavı hiçbir yerde yok. Baba diyorum gelin ne zaman isterseniz buyurun, başımın üstünde yeriniz var. Senin buranın öf kuru fasulyesi gibisi yok. Baba buyurun gelin. Ulan buyurun gelin buyurun gelin tamam da bir günde de ki ben ısmarlayayım. Kesin sizin oranın da pilavı güzeldir. Bir süre sonra mal olduğumu anladığım için dördüncüde beşincide dedim ki hadi bugün siz ısmarlayın. Ya işte anlıyorsun, anladın mı? Test etmeden anlayamazsın. Birisi senin sırtına çok biniyorsa bir gün diyeceksin ki iki adımda ben binebilir miyim? Buradan şu iki adım öteye kadar. Onursuz olan bir adım bile bindirmez. Biraz çakal olan gel kardeşler iki adım binersiniz üçüncüde indirmeye çalışır. Belim ağrıyor der. Şimdi geldik aptal yerine konmanın son etabına. Bunu başıma gelen bir şeyle anlatacağım.
Şimdi yurt dışına çıktığımız bir dönem vardı eğitimler için. Çeşitli şirketlerin yöneticilerini biz eğitim için yurt dışına çıkarıyorduk ve eğitim puanları veriyorduk. Şirket bunu istiyordu. Şey istiyordu, yabancı dillerini kullanamayacağı ülkeye götürün ve orada hani davranışlarını inceleyin, liderlik yapabiliyorlar mı, yön bulabiliyor mu falan filan, uzun hikaye. Neyse, yurt dışına belli bir grubu çıkardık. Bunların da bulunduğu şirketler Türkiye'deki içecek sektöründeki ilk ikiden birisi. Şimdi direkt isim söylemeyeyim. Buranın yöneticileri, yani finans müdürü, işte insan kaynakları müdürü, bunların her birinin aldığı maaş bugünün parasıyla 50 bin, 100 binin altında para almıyorlar. 50 bin de bugün de para değil, 100 binin altında para almıyorlar. Eşek yüküyle para alan ve hiç masrafı olmayan, arabaları, benzinleri, telefonları, kiraları, her şeyle ödenen bu şahıslar. Arkadaş yurt dışına çıktık. Bir magnet ya, bir magnet almak için bu sokakta mı daha ucuz, arkada mı daha ucuz? Çeşmeden su içelim. Diyorsun ki ya buranın çeşmesinin ne suyu olduğunu bilmiyoruz. Örneğin İtalya'dasın, havuzdan su fışkırıyor. Ya koskoca CFO, finansın başındaki adam havuza akan çeşmeden su doldurmaya çalışır mı ya? Şimdi bu insanlar kendilerini aptal yerine koyuyor. Yani her zaman birisi sizi aptal yerine koymaz. Bakın cimrilik, tutumluluk meselesi değil bu. Sen mutlu bir an yaşayacaksan bunu sevdiğinizde de yaparsınız. İşte yılda bir kere ya, bir yıl dönümü yemeğine gidiyorsun mesela. Aşkım ya bir tavuk pilavcıya mı gitseydik? Yuh artık ya. Arkadaş her akşam dışarıda ye demiyor kimse. Evet, bir lahmacun 200 lira bile olmuş bazı yerlerde. Komik. Ülkede ekonomi batık ama tatile götürüyorsun. Bak düşün, ben bunu yaşadım. Sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım vardı. O ve eşine tatil ısmarladım. Ama bundan 6-7 yıl önce yani. Şu anda kim kime ısmarlayabilir? Bana çok güzel iyilikleri dokunmuş insanlardı. Sonradan anladım ki o iyilikler aslında kendilerineymiş, bana değilmiş. Ben bunlara tatil ısmarladım. Gittik tatile. Kaldıkları otel 5 yıldız. Ultra her şey dahil. Yani ben de aynı otelde kalıyorum ama ben yan otelde seminer de veriyorum aynı zamanda. Yani gel gitim. Arada uğruyorum yanlarına. Uf, diğer otel daha mı güzel? Ya dedim hayır canım. Burada dedim şu imkanlar var. Keşke diğer oteli alsaydım. Bu böyle başladı. Ertesi gün bu otel leş gibiye döndü. Sonraki gün yan otelde bir sorsana nasıl geçerize döndü. Dördüncü gün diğer otele geçtiler.
Ve ben o farkı ödedim. Çünkü onlar o farkı ödememi istemekten utanmayacak kadar onursuzlarmış. Artık görüşmüyorum. Şimdi düşünüyorum, ben aptalmışım. Yani ya tatil ısmarlamışsın değil mi? Beğenmiyorsa çeksin gitsin İstanbul'a. Defolsun gitsin. Hayır, salak olduğum için ya öyle değil mi? Siz bu otelde mutlu olmadınız. Bekleyin, sizi yana transfer ettireyim. Bakın, çok doğru bir laf var ve bu lafı hepiniz biliyorsunuz. Eşek olursanız semer vuran çıkar. Sen dört ayağa eğildiğin zaman merak etme, arkanda hazır sıraya girerler. Dolayısıyla lütfen kendinizi en azından ite köpeğe eşek etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.